Merhaba, Yetenekli Kutu'ya hoş geldiniz. Bugün numaralı boyama yapacağız. Şimdi biz her şeyi kendimiz yapmayı sevdiğimiz için bu kutumuzda resmimizi tuvalimize kendimiz çizeceğiz. Bir karbon kağıdımız var. Karbon kağıdını kullanarak size gelen A3 kağıdı üzerindeki çizgileri tuvale aktarıyor olacaksınız. Sonrasında resmin üzerindeki renklere göre boyamamızı yapacağız. Burada bazı renkler var. Belki neyle neyi karıştıracağımı bilemiyorum diye düşünürseniz buna yardımcı olacak bir içerik de mevcut. Hem zor hem de yapmanızı kolaylaştıracak şekilde bir kutu hazırladık size. Eminim çok keyif alacaksınız. Artık başlayabiliriz. Resmimi kestim. Kopya kağıdımı kenarlarından kestim. Tuvalimi hem resmimi hem de kopya kağıdımı birleştirmiş, yapıştırmış oldum. Resmimin üzerinden çizmeye başlıyorum. Kırmızı kalem sayesinde nereleri çizdiğinizi tam olarak daha iyi göreceksiniz. Tuvali istediğiniz gibi döndürün. Nasıl rahat edecekseniz öyle yapın. Çünkü çok küçük alanlar da var. Onları görebilmeniz açısından sizin için de iyi olacak. İsterseniz sayıları yazabilirsiniz. Size kalmış. Ya da bu mevcut kağıdı yırtmazsınız. Bir kenarda tutarsınız. Oradan sayılara baka baka boyamayı yapabilirsiniz. Mümkün olduğunca bastırmaya çalışıyorum aslında. Daha iyi çıkması için. Ama çok da ekstrem bir güce ihtiyaç yok. Çünkü kopya kağıdı yeterince iyi. Yani hafif bir dokunuşla bile geçecektir kağıdınız. Resmimin üzerinden geçtim. Atladığım bir yer de olmadı. Tekrar bir gözden geçirdim. Şimdi kağıdımı çıkartacağım. Kopya kağıdıyla birlikte ve sonrasında boyamaya başlayacağım. İsterseniz en üstteki bantı çıkarmayın bir süre. Çünkü belki tam olarak geçmeyen alanlar olmuş olabilir. Onları da bir kontrol ettikten sonra tamamıyla kopya kağıdı ile birlikte kağıdınızı çıkartabilirsiniz. Ama tüm çizgilerinizin çok iyi geçtiğine emin olmakta fayda var. Boyama esnasında kolaylık sağlaması açısından. Şimdi ben de bir bakacağım. Problem görünmüyor.
Kopya kağıdını kaldırdığınızda bu şekilde resmi aktarmış oluyorsunuz. Şimdi bunun üzerinden boyamaya başlayacağım. Ben şimdi kadının üstündeki elbiseyi öncelikle ortaya çıkarmak istiyorum. O yüzden 5 numaralı rengimle devam edeceğim. Onun için de bir birim 202, 204, 101, bu üç rengi birbiriyle karıştıracağım ve 5 numarayı elde edeceğim. Burada dediği gibi eğer istediğiniz tonu tutmadıysa koyulaştırmak için 204'ü, yani biraz daha kırmızı, açmak isterseniz de bir açığı 202'yi katabilirsiniz. Ya da beyaz katıp daha da açabilirsiniz istediğiniz rengi. Bu tamamen size kalmış. Koyulaştırmak isterseniz bir tık koyu kırmızı ya da açmak isterseniz açık kırmızı ya da beyaz. Şimdi başlayabiliriz. Kağıtta da belirtildiği gibi birer birim kırmızılardan koydum. Onların bir 3 katı kadar olacak kadar da beyaz koydum. Şimdi bunu karıştıracağım. İstediğim renge ulaştım. Şimdi numaraya göre boyayacağım. 5 numaralı kısımları bitirdim. Elbiseden devam edeceğim. O yüzden 6 numaraya yapacağım. 6'da da aslında bu kullandığımın bir ton koyusu ama yine de ben burada belirtilen şekilde birimleri kullanarak rengimi oluşturacağım.
6 numaralı rengimizi de oluşturduk. Şimdi aynı şekilde renklendirmemize devam edeceğiz. Tuvalin üzerine sürdüğünüz boya eğer beklediğiniz renkte değilse renginizi koyulaştırıp ya da açıp tekrar aynı bölgeye boyama yapabilirsiniz. Ben renklendirmeyi biraz ilerlettim. Kadının neredeyse formu ortaya çıktı. Arka planda biraz oluşmaya başladı. Bu zamana kadar neler yaşadım onu biraz sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi renkleri oluştururken burada verilen birimleri yakalamakta sıkıntı çekebilirsiniz ama hiç sorun değil. Birebir aynı zaten renk tonunu yakalamanız biraz zor olacak. O yüzden yaklaşmanız önemli. Eğer boyanız da artıyorsa, yani renk tonunu yakalamak için fazlaca boya kullanıyorsanız onu harcamayın. Bir önceki renk tonunu yakalamak için ya koyultun ya açın. Mesela ben şimdi mavi 16 numaradaydım ve ben boyalarımı yaparken mesela bu 18, 17 ve 16 bir miktar bırakıyorum. Çünkü bazen boyamayı unuttuğum numaralar oluyor. O yüzden elimde hazır birazcık boya olmasını tercih ediyorum. Burada şimdi 16 numaradayım. 15'e geçeceğim. Ve yine aynı şekilde 16'dan biraz bırakacağım. Ve 15 numaralı boyayı hazırlamaya başlayacağım. Tabi bazen boyalarınız yetmiyor da olabilir. O yüzden ne kadar boya karıştırdığınızı hatırlamaya çalışın. Mesela bu arka planda kalan boyalar benim bir önceki, eğer elimde kalmamışsa tonumu yakalamama yardımcı oluyor. Şimdi burada biraz 16 numara bırakacağım. Eğer yine atladığım numaralar varsa diye. Ve 15 numaraya geçeceğim. Şimdi bakıyorum. 15 numara 16'nın bir tık açığı. Buradaki birimleri tabii takip etmek daha doğru olacaktır ama sizin için de hani boyayı da boş harcamak için, çünkü 16 numaram kaldı. 16 numarayı 15'e biraz yaklaştıracağım. O da bakıyorum hani birimleri karşılaştırıyorum 16 ile 15'i. Buna göre 403 numarayı eklemem yararlı olacak. O yüzden 403'ten ekliyorum. Son iki rengimiz kaldı. Neredeyse bitmek üzere. O iki rengimizden biri 20 numara siyah ve diğeri de 9 numara beyaz. 9 numara beyaz ama çok az. Yani şu şekilde bir siyah çok hafif katabilirsiniz. O da ton vermek için. Çok az yani. Ve sonrasında 9 numara beyazda boyayıp sonrasında siyaha geçeceğiz.